Kadınım, kutlu tanrıçam, kara güllere inat, Amara'da boy vermiş sevda. Çılgın zamanlarda yüreğimi titreten direniş çiçeğim. Sen değil miydin tüm tanrıların hasretinden çatladığı, rüyalarıma düşen geceler boyu? Bak, bak tanrıçam, sevda oku şaşırdı menzilini, şimşekler kaybetti kudretini ve Afrodit intihar etti sen yüreğime düştüğünden beri. Kadınım, güneşi sürükleyen peşinden, yıldızları yoldaş bilenim. Seni seviyorum. Tüm doğa yasaları dışında, senin gözün yüzün değil, yüreğin hürmetine seviyorum seni. Senin yüzün gözün değil, yüreğin hürmetine seviyorum seni, seviyorum seni.